Beraber okuyabiliriz.
Hiç önemli değil. Okuruz.
Okuruz diyeceğiz abi, okuyorum. Mi, miden.
Leylim aman aman sarı gelin. İçinde bir kız gezer, of nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Elinde divit kalem, leylim aman aman, leylim aman aman, sarı gelin. Dertlere derman yazar, of nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Ne güzel sesin var gülüm. Bülbül gibi şarkıyorsun.
Vallahi bülbül gibi şarkıdın ha.
Ah gülüm ah!
Ah ah. Sıraları da ver arkadaşlar.